Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Deceit oynuyoruz ama Deceit'i çok farklı oynayacağız. Ee, Deceit'te bugün yalan söylemeden oynayacağız. Bildiğiniz doğruları söyleyeceğiz. Açık açık yaratıksam yaratık diyeceğim. Katilsem katil diyeceğim. Ee, bu arada yanımızda Ankara'ydı ve takım elbiseli oyuncu var. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Merhaba.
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 Hoş bulduk. Aa ya doğruyu söyledim.
Hoş bulduk.
<laughs> Doğruyu söyledim.
<laughs> Yaratım abi.
Evet doğru. Abi ben de masumum.
Vay anasını. Ben de maz. O zaman ka-
O zaman şunu alalım.
Can you stand on that pad real quick? Thank you.
Evet, yabancılarla oynuyoruz. Samet bana güveniyorsun değil mi Samet?
Scanning number five if she doesn't me.
<laughs> güveniyorum tabii.
Yaratım kanka. <laughs> Çok kötü bir şey.
Alright, number five is infected.
<laughs>
Şöyle bakayım, diğer yaratığı da söyleyeyim mi ister misiniz?
Bir dakika söyledi. Bir dakika dur söyledi demin. Anam vuruyor.
Nasıl vuruyor ya?
Five, five.
Adam tarayıcı almıştı.
Ha.
Birini söyledi. Is infected dedi. Ateş etti. Ama kime etti anlamadım.
Not at all.
Kız mı? Kız mı?
Kız kız.
I'm voting you out, Dorothea. I don't care.
Tamam. Bak kimse inanmıyor diyor.
Kız kız.
Vurun abi vurun vurun. <laughs>
You
Kız abi kız. Yaratık kız abi.
Scanner. So
Ulan Deceit çok ayrı bir oyun haline geldi.
Oha Oğuz şuna bak. Oğuz şu mu ka- yaratık?
Can we find the antidote lever, please?
This one.
Neredesin kanka?
Kırmızılı mı?
Takim El Biseli, can you go find the
Yok kanka o değil. Ta A-
Vur vur.
antidote lever, buddy?
Samet.
Hadi vur vur.
He.
Samet beni vurmuyorsun tamam mı?
What?
Samet beni vurmuyorsun tamam mı? Samet beni.
Samet vursana Samet.
Why are you shooting me?
Samet beni vurmayın. Samet beni vurma tamam mı?
Tamam vurmayacağım.
Bak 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 şu kan alıyorum. <laughs>
five and three, five and three, five and
Lan yere düşürdü.
Three, three, five, and three.
<laughs> Lan vermeyin oy. Sakın oy vermeyin.
Yok.
Abi şeyim yok ki.
Vote him, dude. You literally just saw your friend drink blood and you're shooting
Vote, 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 vote.
<laughs>
me? Are you kidding me?
Abi süpermiş bu sahne ya. Şu an adamlar deliriyordur.
Abi mermim yok mermim yok.
Yes.
Ha, buldum.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu
Ha.
Vote, five.
ölmez ha bu. Ben size söyleyeyim bu kırmızılı.
God, dude, like you.
Anam kırmızılı bıçak mı atacak bana?
Kanka çocuk.
Anam bıçakladı beni pis kırmızılı.
Get me up, get me up. I'm up top. I'm up top.
Bir şey olmaz ki oy toplayamadığı sürece.
Top of the stairs, top of the stairs to the right.
Aynen olmaz da.
Anca gazdan ölebilirsin Ankara'ydı.
Yok ölemem gazdan. Daha çok zaman var. Samet.
Heh.
Kırmızıyı da indirelim abi ya. Yapıştıralım.
Kırmızıyı hemen indirelim de hiç yerinde durmuyor, şey yapmıyor.
Anam.
Bak kan, kan içiyor ya.
Anam gördü. Kalıştı ya abi.
Abi bugün katiller yüzsüz bildiğiniz arkadaşlar.
<laughs> Diyorsunuz.
Aynen.
Şu aa kırmızılı kız.
Abi şu kırmızılıyı Oğuz sen de öyle.
Kanka bak bak burada Samet.
Anam kapılar açılmıyor.
Samet gel gel içeri girelim, ölür zaten o.
Get me up.
Anam kapılar açılmıyor.
Lan bu bizim adammış.
Samet.
Get me up, please.
Sorry sorry.
Five and three are infected, guys.
<laughs> Samet.
Heh.
<laughs> Lan kaçıyor. <laughs> Oğlum oyun çok korkunç hale geldi. Lan.
Vote him. Vote him.
Vote.
Bak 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 bir kişiye daha ihtiyaç var.
Drank blood in front of you guys.
E, son tura bildiğiniz kanlı girmem lazım yoksa
Abi kırmızılı ölmedi.
A- abi gelsenize, biz üç kişiyiz abi, şunları bir devirelim ya arkadaşlar.
Vote him, he does mine.
Lan aa yere at.
Aa,
Vote him.
Lan yere düştü.
Vote him, adapt.
nasıl ya?
Vote him, vote him, vote him.
Bak bak bak.
Verme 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 verme.
Five nine two.
Anam verdi lan.
What are you doing? I'm innocent, you idiot!
Lan niye veriyorsun?
Number five.
Evet.
Fuck.
Doğrucunun mumu buraya kadar yanıyormuş.
Oh my god, you stupid fucking idiots. Oh my god, get me up, adapt. Fuck's sake.
Lan ne oldu o? Heh.
Five.
Abi o da onu kaldırıyor. Arkadaşı mı ne var? O da onu kaldırıyor.
Muhtemelen. Muhtemelen.
Evet, oyun ayrı bir boyut kazandı Samet.
No ammo.
Habire düşüyor kaldırıyor. Hiç şey yapmıyor.
I downed her, I downed her.
You fucking stupid kids, stop fucking knifing me.
Evet, biri yere düştü abi, haberiniz olsun.
Holy shit.
The tracked one, the one that is tracked is infected.
Hit me up.
Ney?
These fucking kids are literally just sitting here stabbing.
Abi bu yaratıkta var bir şey. Böyle de olmaz.
O şey kırmızılı değil bu arada yaratık. Diğer seninle aynı kıyafetteki kız var ya o. Ben öylesine sıktım ona. Eğlenmek için sıktım.
Darksinya mı? Darksinya mı? Öyle bir şey ismi.
This is
He.
Dartinya.
my skill. Get on my level.
Ben eğlencesine sıktım ona yani.
I shot you so many times.
Rahatınıza bakın abi. Bu zaten hani rahat bir oyun olacak bugün. Hiç böyle stres yok.
Situation's under control.
Benim
Samet o yerdeki kız kanka.
My mate does not get me up well.
Aynen. Lan ne oluyor oğlum orada?
I try to ask nicely, but uh,
abi takım bunlar ya belli. Şey yapıyorlar.
Oh, you were innocent? My bad, buddy.
Samet seni de mi öldürdüler kanka?
Beni de öldürdüler.
I've been knifing somebody the whole game.
İşte herkes herkes doğruyu söylemesine rağmen gördüğünüz
Ay ciddi misin?
Hey, get back.
gibi e, günah, günahsız insanlar da öldü şu anda burada.
Bak iki bunlar Anka bak seni de öldürecekler. Kendileri kazanacak.
Evet.
Aynen.
Evet, Anka Lady'ye de sıktılar.
Bak.
Evet, şırınga basacak Anka sana.
Hı hı.
Basamıyor ki.
Ha!
Here, <laughs> lol.
Anka kaç.
<laughs>
Got an infected. Over here.
Kaçmaya bak Anka hiç durma yanlarında.
Şırıngayı basar vallahi, şırıngayı basar.
Aa gidiyorum.
Çok iyi, çok iyi. Kaç kaç kaç.
Kaç seni pu- şey, arkalamaya çalışıyor.
Aha. Yalnız
Bak Anka sağında arkanda arkanda Anka.
Ah bastı.
sorun yok, sorun yok.
Adamı vuruyorum vuruyorum düşmüyor abi. Nasıl enteresan bir şey
Get him up or no?
Bu, bu,
olduysa orada.
I haven't
buranın hiç çıkışını bilmiyorum abi ben. İlk kez göreceğim şimdi.
Up you.
Eğer çıkabilirlerse.
Şurada kenarda.
Bu arada süre ne kadar kaldı?
Yalnız oylayamıyor beni. Bak vuruyor ama oylayamıyor beni.
Yeah, I'm not getting you guys.
Ha, galiba çıkışa bastı bir tanesi.
Anka öldün mü?
Ha öldüm evet.
O işte takımlar ikisi her şey yaptı. Ben bunları öldürelim dedim ya size.
Aynen, Samet doğru, mantıklı bir şey söyledi. Evet, kazananlar bu ikisi oldu.
Bravo.
Tebrik ediyoruz.
Ama baksana zaten takım oldukları her hallerinden belli yani. iki bin otuz sekiz ile iki bin üç yüz yirmi beş tane e, winleri var adamların.
Yani.
Belli girip herkese takır tukur tarıyorlar. Ben gördüm ben gördüm diyorlar hani.
Bakalım yalansız deceit nasıl oluyor? Ben çok hoşuma gitti ilk tur aslında.
Kötü değil aynen.
Bir de takım olabilseydik daha güzel olacaktı.
Ne?
Şimdi ikinci tura geçeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik ikinci turumuza. Deceit'te bugün doğru söyleme günü.
Abicim ben masumum.
Ben de masum.
Ben de masum. Abi üçümüz masumuz.
O zaman önümüze geleni yapıştıralım.
Hadi bak.
Abi bir şey söyleyeceğim. Aynen. İkinci turda herkese yapıştıralım mı abi?
Tamam abi.
Aynen. Toplanın abi öyle.
Abi her şeyi şu an toplayalım.
Toplayın abi. Fotoğraf makinesi topluyorum bir tane.
Biz toplayalım.
Samet tarayıcı var istersen.
Um, mute with your mic, or you just talk typing?
Oh, what? I was uh in my bad. I was taking a drink.
Hadi artık ver ya.
I was eating.
Abi şey çıktı. Araba şeyi.
Ben
Oraya koşuyorum.
ben açtım onu da kimse şey yapmıyor. Gelip bana açtırtmıyor.
Dur.
Tamam biz alırız şimdi Anka.
Hı.
Dur bekle.
Kimse.
Anam onlar açıyor.
Hiç şey yapma. Açma.
Ben açmıyorum da onlar geldi.
Aldılar herhalde.
Ben aldım.
Sen mi aldın Anka?
Hı hı.
Süpersin. Kimi tarayacaksın?
Anka be, bizi tarama.
Bizi tarama zaten, biz doğru söylüyoruz.
Şeyi tara. Çıplığa tara. Çıplığa filan birisini tara.
Masum bu. Tişörtlü olan. Çıplak olan.
Tişörtlü olan masum. Ne ne?
O zaman bu ikisi abi geriye kalmıyor işte üçümüz.
Aynen. Sık abi.
I'm playing.
Tamam mı?
Dur sıkma,
Hı hı.
King Kong.
hayır sıkma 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 hayır.
King Kong'la Sir Goro.
Aynen.
Tamam mı?
Şimdi sıkma. Üç, ikinci turda çünkü üç kişi vurunca çıkartabiliyoruz.
Tamam.
Aynen bak burada canlar var. Vay oyun değişmiş biraz. Anam.
Abi bizim atletli dayı masum.
Tamam işte Sir Goro, King Goro mudur nedir falan.
King Kong ve Sir bilmem ne.
Arkadaşlar biz bizeyiz değil mi burada?
Abi şeyin oradayım ben ya. Hareket etmedim hiç.
Bu, bu Anka mı? Anka sen misin?
Hı hı.
Tamam.
Diğerleri hep kostümlü zaten.
Kanı içiyor.
İçiyor içiyor.
Kanı içiyorlar.
Şıp şıp yemiyor. Oğuz kapı bu tarafta olmayabilir.
Devam etsin, devam etsin sen.
Şu arkada galiba kapı ama.
Evet.
Bak bu atletli dayı bizden. Sıkıntı yok.
Tamam. Ankara'yı de yalan söylemiyor. Samet. Bu Samet misin?
Aha.
Bu Samet misin?
<laughs> Bu Samet.
<laughs> Yeni bir cümle kurdum dünyada.
Bu bıçak atsana bir bıçak nasıl atıyorsun bakayım? İkiye mi basıyorsun?
Kanka ikiye basıp vurmuyor muyuz? Evet bak öyle.
Aha, ikiye basıp vuruyorsun artık.
Önceden F miydi? Neydi?
Fade aynen.
F'ye basıyorduk aynen.
Heh.
Well, I got the other two.
Kanka şimdi bunlar olay yaratmaya çalışıyorlar ya. Birazdan ölecekler. En komik yanı.
Ha, inşallah. Hadi bakalım.
Ulan herkes de masummuş. Ne güzel ya. Haydi gidelim arkadaşlar.
Ben buradan gidiyorum. Önümüzde en yakın var.
Anka alalım onu.
Tüfek abi. Aç.
Ben...
Açıyorum al.
Tamam. Abi nerede bunlar? Samet abi peş peşe gezelim, adamı düşüreceğiz ya abi.
Abi iğne mi çıktı? Bir şey çıktı. on beş metre.
Kanka geliyor musun Samet?
Geliyorum.
Anka sen burada kal.
Abi bak ikisi yan yana geziyorlar. Bak bak bak.
Tamam tamam. Gelin abi şöyle.
Neredesiniz?
Gel gel. Samet.
Neredesiniz?
Tamam Samet kayboldu.
Heh.
Anam King Kong yanımda lan. Arkadaşlar yirmi saniyemiz var. Çabuk acele olmalıyız.
Oğuz dur ayrıldık dur.
Is there any scanners or anything we can pick up?
Heh, gördüm. Abi indirelim.
No.
İndir indir. Dur bekle yakınlaşınca.
Hadi.
İndir abi.
Helal abi.
The fuck?
Atletliği de indir. Atletliği de indir. Şey bunu indir. Bunu bunu bunu.
Are these the boosters?
Bunu bunu bunu.
Bu mu adı?
Hangisi?
İndir indir. Aha.
İndir abi. Tamam abi indir. Helal lan bize.
Tamam.
I don't think they are, actually.
Vallahi helal olsun bize.
Hadi.
Ulan bütün masumlarla çıkıyoruz şimdi.
They lost for some stupid reason.
Ama fotoğraf makinesi gereksiz harcıyorum. <laughs> Lan çıkış nerede?
Oğlum bana da iğne mi geldi? Bir şey geldi. Ha şey.
Bu ne lan?
Sağ kaldırmak için.
Abi siz yine de temkinli olun. Bu adam bir şey almıştır tamam mı? Uyuzuna sıkar takım arkadaşıdır filan. Gerçi düşüremez ama
Vallahi var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bizi birdenbire vuruyorsa
ben yanlış ölçmüşüm demektir.
direkt direkt of bir de <laughs> yanlış ölçmüşsün.
Yok yok abi atletliği ölçtüm değil mi?
<laughs> Şey yapmış.
Ben yanlış değilim. Sen çıplak dedin atletliği ölçtüm ben. Masum çıktı.
Arkadaşım masum adamı da öldürteceğim bize ya.
Ha balık.
Yok yok.
Şimdi ya kafam karıştı ha.
Al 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 al.
Alık.
Al al al.
Tamam. Bizde. Yine de bizde.
Well, I'm standing behind you.
Adamı da öldürelim mi lan?
Samet kanka.
<laughs> Adamı da.
Hayır hayır hayır.
Samet alışkanlık oldu, öldüresim geliyor.
Abi iki tane shotgun var. Bak shotgun alıyorum ben de.
Al hadi.
Oğlum bizi öldürdüler ya.
You got something to say?
Onlar ikisi hani şey oldu ya. Şimdi yapasım geliyor ha.
Yok abi o değil. Bak atletliği ben şey yaptım ya.
Abi gelsenize korkutalım şöyle. Peşinden koşalım.
Şşt, bir kez düşelim mi? Bir şey olsun şöyle.
<laughs> Yok
Yok
Bir şey.
yok.
yok abi düşünme yok yok.
<laughs>
Dur dur. Bir tepki versin. Bak nasıl kaçıyor. <laughs> Ceylan gibi. Bak, bak.
Yok yok. Vurmamıza gerek yok abi. Hep beraber çık.
Neyle konuşuyorduk abi?
Alt.
Alt. Okey okey.
Ben onu çok
Okey. I kid, I kid. I, I Joker.
kidding. Kidding.
I'm Joker, Joker.
I'm like, what are you doing? <laughs> Why are you following me?
Ş- şaka yaptık sana, şaka şaka. Joke joke. Lan anla. Aa.
Repeat after me, okay? Yoksa you kill.
Yoksa yok.
<laughs> Yoksa İngilizcesini bilmiyorum.
You will die.
Come on, go go. Innocent go.
Samet gözleri kapalı.
Al ulan bir tane kafaya. Çık ulan, ulan reis biziz ya.
Go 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 go.
Şimdi bu böyle masum garip.
Yes be. Abi böyle güzel galibiyet görmedim ben. <laughs>
Beleş bir.
Oy.
Ben masumum abi.
Masumum, masumum.
Ulan ben yine katilim.
Bu harita senin uğursuzluğuna.
Anka gel, tarayıcı var Anka.
Dur fotoğraf makinesi alıyorum.
Samet fazla yüzsüzüm değil mi? Al kardeşim. Al al. Ben sana söyleyeyim kimin katil olduğunu.
Kanka sen de oha yani özür mü?
Kim kime sıkıyor?
<laughs> Hiç oğlum.
Lan gördün mü lan?
<laughs> Oğuz katil.
Kanka ya yapmayın böyle.
Oğlum şey katil kim başka?
Bakayım. Ana. Kanka tek benim. Dört kişiyiz abi.
E, o zaman öldürelim seni.
Abi bir dakika o zaman. Dararara.
Adam çıktı, adam çıktı bence abi o King Kong.
O King Kong'tu herhalde.
Ya King Kong çıktı, biz hani boost yapıyoruz falan diye şey yaptı ya. Çıktı abi.
Samet gelsene. Samet Samet adamın gözünün önünde kan alacağım. Dur lan.
Bak bak al.
Bak. What are you doing? What are you doing?
What are you doing, Dedo?
Dedo, what are you doing?
Dedo, what are you doing? You, you infected? You infected Dedo?
<laughs> Oğuz ya.
<laughs> Dur dur çaktım. Lan kanı da almadım ha Samet durdu mu?
Dedo stop. Tarayıcı var.
Tarayıcı. <laughs>
Tarayıcı var. Dur tarayayım mı?
Tarasana Samet, katil muamelesi yapsana. Ulan bir tane daha kan bulsaydım yaratığa dönüşüp öldürecektim herifi.
Dedo stop. Stop Dedo. Dedo stop. Şşş, Dedo, Dedo infected Dedo.
Dedo Dedo.
Team. Dedo infected. You kill Dedo. Mikrofonuna Dedo. Çok az geliyor ses.
<laughs>
Oğlum ne taktık ya tık tık.
O.
Anam.
Bak sana şey yapmaya çalışıyor Oğuz. Canım.
Kanka kanka sona kadar şey yapsanız abi, saklasanız adamı. Biraz dalga geçelim adamla.
Abi koşun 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 koşun.
Oğuz. Heh, dur nereden?
Anam buradan değilmiş. Arkadan mı? Aynen arkadan.
Ulan Anka nereye götürdün? Hepimiz öleceğiz şimdi.
Vallahi buz tuttum ya.
Ben ne yapayım abicim?
Heh. Oğuz.
Efendim kanka.
Neredesin?
Kanka girdim diğer tarafa abi.
Tam burada neredesin? Şimdi neredesin? Onu bulalım.
Kanka alt kattayım.
Tamam. Şu sensin değil mi Oğuz?
Aynen bro. Lan Dedo gelmiş yine.
Ha, şuna otursana. Şuna otursana bakayım. Şu ne abi?
O ne ot? Nerede abi?
Bak. Bak bak şimdi bak. Şunu dur yapacağım.
Aa, Samet durduk yere sıkıyor şu ya. You Dedo Dedo innocent. I'm innocent.
Ulan yara.
Oğlum benim canım da yirmi kaldı. Ben düşeceğim.
Abi yerlerde can var. Canları alın. Samet yerlerde medkitler var.
Nerede abi? Samet nereye oturayım abi?
Oğlum. Abi bak şunu otursana bak. Gel.
Allah Allah, yine arkada ya. Şunu sıksana, şunu öldür yeter ya.
Ya hakikaten öldür ya.
Vallahi abi adam hepimizi temizleyecek şimdi.
Hakikaten ölümü. Anka gel. Yakınlaş.
Tamam.
Abi adamın ölüm emrini imzaladı kendisi. Bir sık.
Nerede Oğuz?
Kanka görmüyorum.
Ben gö- ben gördüm de şey burada indiremeyiz abi. Oylama falan yapamayız.
Abi
Bir sonraki katta yaparız. Benim önümde şu anda.
Ulan yara yaratığa da dönüşemiyorum.
niye yapamıyoruz?
Şey e, hava karardıktan sonra oylama yapamıyorsun kanka.
Hı. Abi yapalım hemen. Ben adamın arkasındayım. Bak o da geliyor.
Gelecek tabii. Öbür kapıdan girdi olsun.
Öbür kapıdan girdi. Ben onun peşindeyim.
Tamam doğrudur.
Geldi.
Heh. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Ha?
Pis herif.
Ha?
Ne oldu lan?
Ha, şekil yapıyordu. Şekil şuku.
Ha şekil yapıyordun biraz önce bize.
Ha. Wonderful ha.
Herkes, herkesi sıkarsan öyle olur. Güvenmeyiz biz sana değil mi?
Yalnız şimdi katille kaldık. <laughs>
Ya onu indirmesi en kolay.
Kanka.
Gel indirelim. Gel gel Samet gel buraya gel.
Gel. Gel şırıngayla indirelim.
Lan yapmayın lan öyle.
<laughs> Yapacağız.
<laughs> Yapmayın oğlum. Ben de insanım.
Aa, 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 aa. Olmaz öyle.
Anka al, alayım mı? Anka alayım şunu ya.
Hayır hayır.
Batırmayacağım, doğru söylüyorum. Saçmalama, batırmayacağım.
Hayır oğlum biz batıracağız. Biz batıralım oğlum, daha hafifli olsun.
O, o ne lan?
Hadi bakalım dönüş.
Gel lan buraya.
Samet!
Lan dönüşme.
Gel lan buraya.
Oğlum.
Dönüş Samet beni ya.
Anam öldürdüm lan kızı. <laughs>
Oğlum öldürmeye yoktu hani biz dostuk.
Samet bleeding oluyorum Samet.
Anam Samet de öldü.
Aa.
Lan Samet. Ana.
Oğlum yapmasana.
Lan Samet ö-
Oğlum biz hani doğruyu şey yap... Ölmedim.
Doğruyu. Kanka doğruyu söyledim de öldürmeyeceğim demedi.
Ölmedim tamam.
Lan ne- bir şey söyleyeceğim ya.
Geldin ulan.
Anam ben gittim Samet. Arkanda Samet arkanda.
Öldürme lan.
Lan öldürmüyorum oğlum.
Oğuz.
Ha?
Gel gel gel. Şu şey iğneyi bana aldırsana öyle. <laughs>
Baba bir de fantastik öldürmeye çalışıyor.
Ya fantastik öyle oğlum.
<laughs> Gel hadi öldür gel. Kaç.
Şurada kırk metrede diyor oğlum. <coughs> Yardım et lan kaçmama. Yaratık yardım et. Buradan kurtar beni.
Ulan her şeye yardım ediyorum. Kaçıyorum ben. Batıracağını biliyorum çünkü.
Samet kaçtık kaçtık kaçamadı kanka.
Yer valla. Samet kanları topluyor bak.
Kanka kapı.
Geldi geldi.
Kapı açtı oğlum. Ya yapma yapma. Allah'ını seversen.
Bas şırıngayı bas bas şırıngayı bas şırıngayı bas.
Yapma yapma. Yapma. Ya yapma.
Karşı.
<laughs> Oğlum çok pis korkuyorum lan, öyle geliyor ya.
Yemin ediyorum bilerek bıraktı be.
Aa,
Bilerek bıraktım. Vay be.
Aa kaçtım. <laughs> Bir ben kaçtım.
bravo.
Helal olsun kardeşime. Evet, bugün Deceit'e doğru oynamaya çalıştık.
Eyvallah.
Doğru söyleyerek oynamaya çalıştık. Oyun çok ayrı bir boyut kazandı bence. Bir...
Aynen, bu Ramazan ayında yalan söylemedi.
Aynen, Ramazan ayına özel yalan söylemedik. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz bol bol like atmayı unutmayın. Takım Elbiseli Oyuncu Ankara'da ve Han kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.